Bir cildinizde bir parıltı, böyle bir daha bir gençlik, bir dokunuşlar var gibi geliyor.
Evet, ufak tefek dokunuşlar yaptık yüzümüze.
Evet.
Bakalım neticelerini alıyorum herhalde siz fark ettiğinize göre.
Çok güzel yani. Hocamızın ellerine sağlık. Aynı kalmışız. Hani vücudumuzdaki yağ kütlesi aynı, kilomuz aynı. Peki bunu nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Biz sizinle ilk başladığımız zaman belirlediğimiz yağ kütlesi hedefindeyiz. 16 kilo vücudunuzda yağ var. 56 kilonun 16 kilosu yağ. Sizin yaşınız 47 ve bu yağın sizin vücudunuzda olması gerekiyor. Günaydınlar Ebru Hanımcığım.
Günaydın hocam.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim hocam. İyiyim.
Daha da bir parıl parıl, daha da bir ışıl ışıl, daha da bir oturmuş cilt, beden, ruh. Çok iyi. Tam bir iyilik halinde gözüküyorsunuz.
İyiyim çok şükür hocam. Geçtiğimiz haftalarda bayağı bir hastalandım aslında.
Evet, çok geçmiş olsun, bir rahatsızlık süreci geçirdiniz.
Bademciklerim şişmişti bayağı bir. Uzunca yıllar bu kadarını yaşamamıştım.
Evet, evet.
Antibiyotikler, ilaçlar falan.
Evet. İyileşiyoruz, bir daha hasta oluyoruz. İyileşiyoruz, bir daha hasta oluyoruz. Neden? Farklı farklı virüslerin etkilerini vücudumuzda görüyoruz. Yüksek ihtimalle sizin de onunla bağlantılı bir durum oldu diye düşünüyorum.
Olabilir hocam. Bir de pandemiden beri hiç hasta olmamıştım.
Evet.
Bayağı onun bağışıklığım herhalde kazanamamışım.
Vücudu, evet, bağışıklık. Evet, evet.
Onun etkisiyle öyle bir hastalık geçirdim ama çok iyiyim yani.
Çok geçmiş olsun. Oley, tamam, çok güzel. Hasta olduğumuz dönemde nasıl geçti diye sormayacağım ama iyi olduğumuz dönemlerde programa ne kadar nasıl uyabildik, neler yaptık biraz konuşalım bakın.
Uyabildim de hocam, benim her zamanki gibi tek kaçağım diyeyim size, su içememek. Cuma, cumartesi, pazar hiç içemedim diyebilirim. Yani bir litreye tamamlayamadım. Bunun yanı sıra yeşil çay vesaire diğer normal çay da pek içemedim. Onun dışında bir sıkıntım yoktu ama.
Çok güzel.
Tam hayalimdeki gibi tam bir anne yemeği formatında kokuyor evin içi. Sıcacık, sebzeli, güzel bir yemek oldu. Bugünkü kahvaltı menümde 4 kaşık yoğurt, 3 hurma, 2 ceviz ve tarçından oluşan aslında bir tatlı menüsü gibi. Daha önce diyetten önce de ben bunu yapar ve yerdim. Doyuracağını da düşünüyorum.
Bugün akıllara zarar bir omletle karşınızdayım. Resmen kahvaltımı ziyafete çevirdim. Diyeceksiniz ki o omlette ne var? İşte listemde yeşil biber, bol yeşillikle azıcık peynir ve yumurtadan, pul biber yumurtadan oluşan bir omlet yazıyordu. Ben de yeşil soğan, maydanoz, yeşil biber, kapya biberi, pul biber, kekik, aklınıza gelecek her türlü yeşillikle bir omlet yaptım. Fakat malzemeleri koymanız değil, önemli olan pişirme tekniğinizdir. O biberleri iyice kızarttım. İyice kızartınca bu omlet level atladı. Omlet omletlikten çıktı. Tadı değişti resmen. Yani bir omlet için bu kadar konuşulur mu diyeceksiniz ama tabağınızda omlet ve zeytin olunca konuşulur. Herkese afiyet olsun.
Zaten koruma dönemindeyiz.
Hı hı.
Yüksek bir kilo kaybı beklentim yok. Sağlıklı, zinde, iyi hissettiğiniz şöyle 200 gram, 300 gram alma olabilir, verme olabilir, ödem olabilir. Böyle bir sonuç bekliyorum. Yani korumaya dair bir ölçümle başlayalım. Ebru Hanımcığım, gerçekten yine beklediğim ve istediğim gibi stabil.
Hı hı.
Korumayı da çok güzel bir şekilde yapıyorsunuz. Yani hasta olmuşsunuz, antibiyotik tedavisi, belki o dönemlerde diyete bağlı kalamama, zaman zaman suya dikkat edememişsiniz.
Evet.
Ama farkında mısınız? Yani vücudunuzu 56 kiloda olmaya adapte ettiniz.
Evet.
Bunu benimsediniz, öğrendiniz ve davranışınıza da yansıttınız. Gerçekten çok tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Çok güzel. Yine bir koruma listesiyle baş başayız.
Hı hı.
<laughs> Peki bu koruma daha ne kadar sürecek diyenler olabilir. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki 2 yıl verdiğiniz kiloyu korursanız ve beslenme davranış değişikliğinizi yapmaya başlarsanız verdiğiniz kiloyu geri almıyorsunuz.
Aa.
Yani vücudumuzu tabii ki 2 yıl boyunca her hafta diyetisyene mi gideceğim ben sıkılırım diyebilirsiniz. Hayır, öyle değil zaten.
Hı hı.
2 ayda bir, 3 ayda bir, 6 ayda bir belirlikli uzun ya da kısa periyotlarla sizin motivasyonunuzun kaynağına bağlı olarak görüşmeler oluyor.
Hı hı.
Ki 1-2 kilo aldığınızda, düzeniniz bozulduğunda hemen onu toparlayabilmek için.
Hı hı.
Zaten koruma demek zor diyet yapmak demek değil, yediklerimizi dengelemek, sağlıklı beslenmek, doğru beslenme davranışlarıyla hayatımıza devam etmek demek.
Bir de hocam sizden çok şey öğrendik. Bunun için çok teşekkür ederiz.
Ben tebrik ederim asıl bu konuda çok adapte, çok güzel oldunuz hepiniz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok güzel bir çalışmaydı bizim için. Çok keyifli geçti.
Rica ederim. Seve seve, seve seve.
Çok da şeyler öğrendik gerçekten.
Evet.
Ben o 2 yıl mevzusunu yalnız bir yıl olarak biliyordum.
Evet.
Bunu da öğrenmiş oldum.
2 yıl. 2 yıl.
Evet.
Verdiğimiz kilo hedefe ulaştıktan sonra 2 yıl. 2 yıl bu kiloyu muhafaza edersek vücudumuz da buna alışıyor. Çünkü verdiğimiz kiloyu geri almak istiyor vücut şu anda. Konfor alanından çıktı.
Direnecek değil mi hocam?
Tabii ki o yağlar vardı, rahattı, yiyorduk, yağlanma yapıyordu, vücut istediğini yiyordu, karbonhidratlı besleniyordu. Şu anda ona istemediği bir şeyleri yaptırıyoruz.
Evet.
Mevcut yağ kitlesini kırdık. O almak için direndikçe biz onu korumak için direneceğiz derken tabii ki biz kazanacağız.
İnşallah hocam. Zaten benim artık düşünce yapım, beyin işletim sistemim mi diyeyim ne diyeyim o kadar değişti ki.
İnşallah. Değişti. Evet.
Şimdi şey yapıyorlar arkadaşlar. Dalga geçiyorlar benimle. Diyorlar ki şu bir tane baklavayı ye diyorlar. Ben direkt diyorum ki bir hemen kafamda bir matematik hesabı. Bir tane baklava yiyeceğime iki dilim ekmek yerim, en azından karnım doyar.
Evet.
<laughs> Direkt böyle kafamda bir matematik yani.
Evet, evet, evet. Ne kadar güzel.
Bir çıkar şeyi var böyle bünyemle beynim arasında falan.
Evet, evet. Yani beslenmeyi çok aşırı basite indirgememek lazım. İçeriği, kalitesi, yediğimiz gıdaların doğru şekilde yetişmiş olması, bize ulaşan süreçler de çok önemli. O yüzden gerçekten tabii ki baklava yiyeceğimiz zamanlar da gelecek. Özel biri yaptıysa sizin için yiyebiliriz ama porsiyon çok önemli ve onu dengelemek çok önemli.
Hı hı. Evet. Evet hocam.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun.
Çok iyi bakın kendinize, güzel bir hafta geçirelim. Sonra haftaya güzel sonuçlarla yine görüşelim.
Teşekkür ederim. İyi ki varsınız hocam.
Siz de hoşça kalın, iyi haftalar.
Teşekkür ederim.
Gitgide gençleşiyorsunuz. Bilmiyorum, bir ekstra bir hem zayıflama hem maşallah diyorum, öyle başlıyorum.
Var hocam. Bu zayıflamanın etkileri diyelim.
Evet, değil mi? Zayıflamayla birlikte bir ekstra bir yenilenme, evet, daha iyi hissetme, böyle duruş, oturuş, böyle sohbet, muhabbet, her şeyde bir ekstra bir karizma geldi.
Yenilenme oldu vücutta hocam. Evet, evet hocam, doğru söylüyorsunuz. Bunu arkadaşlar da fark etti hocam. Hatta bu hafta misafirim vardı.
Maşallah desinler.
Onlar bile fark ettiler.
200 gram vermişsiniz.
Evet hocam.
Ama şu anda biz sizinle alma verme durumlarını kapatmıştık.
Tamam.
Gidebilirse 500-400 gitsin ama böyle 2 kilolar 1 kilolar falan artık hayal. Çünkü artık vereceğimiz kiloları verdik. İdeal ağırlığımızdayız. Hedefe ulaştık ama biraz daha kontrolüm altında olmanızı istiyorum.
Nihat Bey günaydınlar, hoş geldiniz.
Günaydın hocam, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam, iyiyim. Bomba gibiyim hocam.
Çok güzel.
Vallahi hocam çok kendimi çok böyle özgüvenli hissediyorum.
Harikasınız.
Niye hocam biliyor musunuz?
Ne oldu bu haftanın diğer haftalardan farkı nedir?
Saç ektirdim hocam.
Aman tanrım, tamam, evet.
Bakın hocam, saç ektirdim. Çok mutlu oldum.
Ben de büyük bir değişiklik var diyorum ama yani yakalayamadım. Çünkü o kadar güzel dokunuşlar yapılmış ki acaba hangisi anlayamadım.
Yakalayın hocam. Hocam saç ektirmek müthiş bir şeymiş ya.
Gerçekten harikasınız.
Hocam yani bir erkeğe kendine özgüven katıyor diyelim size.
Evet.
Yani çok rahatladım. Aynaya bakınca kendimi çok daha rahat hissediyorum.
Evet.
Yani kilo verince kendimi daha hareketli hissediyorum.
Aslında çok
Botoks yaptırdım hocam, cilt bakım yaptırdım.
ya harikasınız ya.
Çok mutluyum hocam. Bir bayan yapması gereken her şeyi yaptım ben.
<laughs>
<laughs>
Onun baya yani kadın erkeği yok bakımın. Sağlıklı olmak, iyi hissetmek, kendi bedenimize bakmak, kendi bedenimize bakınca ruhumuza iyi gelmesi, bunların hepsi bir bütün.
Evet.
Çok çok yakışmış.
Evet hocam, teşekkür ederim.
Güle güle kullanın, sağlıkla kullanın.
Teşekkür ederim hocam.
Peki beslenmemizde neler yaptık bakalım?
Hocam beslenmemizde saç ektirme uzmanı dedi ki bana saç ektirmeden dolayı dedi 6 ay spor yapmayacaksın dedi.
Evet.
Aşırı terleme yapmayacaksın dedi.
Evet.
Normal rutin hayata devam et dedi.
Tamam.
Yani yaklaşık 15 gün falan oldu saç ektirme yapalı. Hiç spor yapmadım.
Tamam.
Terlemeyeyim diye, yani saçlarım bozulmasın diye.
Beslenmemize nasıl dikkat ettik?
Hocam beslenmede çok dikkat ettim. Güzel bir günün sabahında ve öğleninde beraberiz inşallah bugün de. Bugünkü öğle menümüzde granola var. Granolanın yanında efendim muzla, fındıkla ve sütle renklendirilmiş güzel bir kahvaltı ve öğle yemeğim var. Bunları afiyet yedikten sonra efendim akşam görüşmek üzere. Bugün toplantım vardı, o yüzden öğlende biraz geç kaldım. Ama bir dahaki sefer inşallah zamanını tüketmeye devam etmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu akşamki menümde mantar çorbası var. Bir de cevizle, peynirle, domatesle renklendirilmiş roka salatam var. Bugünkü sabah kahvaltım haşlanmış yumurta, 5 tane zeytin, hindi füme, bir kibrit kutusundan az bir şey büyük beyaz peynir, domates, salatalık, biber ve şekersiz yeşil çay. Bugünkü yemeğimde ekmek arası işte rokalı, domatesli, beyaz peynirli bir sandviçim var. Yanında da işte salatam var ve de yeşil çayım var şekersiz. Bugünkü menümde ızgara tavuk ve salata var, yanında soda eşliğinde. Bana afiyet olsun, herkese afiyet olsun. İyi akşamlar diliyorum.
Sizin verdiğiniz listenin dışında sadece dün akşam balık yedim.
Çıkmadık. Tamam.
Biraz fazla yedim ben o yüzden. Çünkü o çok hoşuma gitti.
Peki tamam.
Somon da hocam.
Tamam.
Salata malata falan.
Ekmek yok.
Ekmek yok hocam. Bir de hocam balıktan sonra biz Lazız hocam, Trabzonluyuz.
Tamam. Helva.
Helva yedik hocam.
Küçük bir parça.
Küçük küçük hocam, küçük.
Tamam peki. Tamam.
İki parça bir şey yedim.
Tadımlıksa?
Tadımlık gibi hocam. Öyle diyelim.
Tamam.
Çünkü güzel oldu.
Peki.
Sağ ol hocam.
Afiyet olsun. Korumada olduğunuz için bir şey demiyorum.
Hocam korumadayım, kendime güveniyorum.
Tamam. Peki o zaman bir ölçümle başlayalım. Hadi bakalım.
Başlayalım hocam.
Kolları alalım lütfen. Tuşlara basalım.
Merhaba hocam. Hocam.
1.2 full yağ kaybı.
İşte bu hocam, işte bu ya.
Toplamda eksi 17.7. Güncel ağırlık 73.8. Saçlar ekildi, botoks yapıldı, cilt bakımı 18 kilo verildi artık. Yani gerçekten muhteşemsiniz, müthişsiniz.
Müthiş bir başarı hocam. Hocam.
Bu motivasyon, bu irade var ya.
Arkasında hocam siz varsınız.
Yani yağınız kalmadı, kalsa vereceksiniz ya. Korumadayken de kilo vermek, böyle bir metabolizma görmedim ben.
Teşekkür ederim hocam.
Ve yaşımız 50 olmasına rağmen 51. Buna rağmen normalde yani kilo verme metabolizmanızın biraz daha yavaş olması lazım. Patır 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 verdiniz ya, korumada kilo verdiniz.
Teşekkür ederim hocam.
Nihat Beyciğim tebrik ediyorum.
Hocam irade.
Ama içeriye o özgüvenle girdiniz zaten.
Evet hocam.
Ben iyiyim. Motivasyonum yüksek, çok özgüvenli hissediyorum. Nasıl hissedersek onu yansıtırız hayatımıza.
Öyle.
Siz de onu bu hafta bize yansıttınız. Çok teşekkür ederiz.
Hocam ben inandım. Siz de bana inandınız.
Evet. Ben zaten en başında inanmıştım.
Vereceğim hocam dedim. Verdim.
Artık ama korumadayız, artık yeter.
Tamam tamam hocam.
Tamam. Koruma programı veriyorum size.
Ama hocam bak evet hocam. Program gibi. Hocam pilavı artık karbonhidratı kestik hayatımızdan.
Evet. Sağlıklı karbonhidratlar var.
Sağlıklı beslenme var.
Tam buğday ekmek gibi.
Onları yiyorum hocam.
Evet, yulaf gibi.
Onları yiyorum.
Ama kızarmış patatesler, yağlı pilavlar, yağlı makarnalar, bunlara gerek yok.
Yok. Yok. Onları.
Sağlıklı karbonhidrat çorba, besleyici karbonhidrat, bunlar yine hayatımızda var. Ama çikolatalar, cipsler, işte kekler, börekler, sağlıksız karbonhidratlar yok. Hani tamamen karbonhidratı kesmek sağlıklı bir şey değil ama kompleks karbonhidratlar hayatımızda.
Okey hocam. Tamam hocam. Aynen devam hocam.
Bulgur gibi.
Aynen devam.
Evet, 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 evet. Yeni koruma programımızı oluşturdum.
Tamam.
Tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Yani ne diyeceğimi şaşırdım şu an.
Teşekkür ederim hocam.
Hiç beklemediğim bir şeyle karşılaştım. Çünkü kilo verme programı yazmadım. Ona rağmen siz yağ kaybetmişsiniz. Artık yeter ama.
Tamam.
Durduk.
Tamam.
Tamam.
Peki hocam tamam.
Anlaştık.
Anlaştık hocam.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Çok dikkat edin kendinize. Mutlu haftalarınız olsun.
İyi günler hocam. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olsun hocam.
Başarılar. Hoşça kalın.
İyi günler hocam. Görüşmek üzere.
Vallahi tebrik ediyorum.
Vallahi bravo arkadaşlar.
Sıvı tüketimimi yapamadım.
Hareket.
Listede biraz kaçaklık yaptım, evet.
Mesela nasıl kaçamaklar? Yani yemek, ara öğün, tatlı.
Yo, bana bir program uygulamıştınız.
Evet.
İşte yoğurt, nar gibi.
Evet, evet, evet.
Onu geçen hafta yapamadım. Yani bu hafta yapamadım.
Tamam. Yani detoksunuzu yapamadınız.
Evet.
Hani ekstra bir şey yemediniz yani.
Evet, yok.
Evet Timur Bey, sonunda 98 rakamları da kırdınız.
Evet. Kırdık.
97.6.
Evet.
19 kilo güle güle.
Evet.
Böyle her hafta böyle olsa çok iyi. Hani bir dönem takıldınız ya 99, 100, 99.
Tamam. Evet.
Ya oralar belki de sizin de direnç kilonuz oralardı. Bunu zamanla göreceğiz. 600 gram vermişsiniz. Full yağ kaybı. 1 kilo daha verirsek 20 kiloyu uğurluyoruz.
Tamam.
Timur Bey hoş geldiniz. İyi haftalar.
İyi haftalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Nasıl geçti haftamız? Neler yaptık?
Haftamız yoğundu.
İş anlamında, beslenme anlamında nasıldık?
İş anlamında çok yoğundu. Çok fazla bir programıma uyamadım.
Uyamadık.
Evet.
Kaçamak gibi mi? Öğün atlamak gibi mi?
Öğün atlamak, kaçamak yok. Yani öğün atlamak, sıvı tüketemedim.
Evet. Neler yedik hafta boyunca?
Sporumu yapamadım. Yani yürüyüşüme gidemedim. Belki.
Ara öğün
Ara öğünlerimi yoğunluktan ve sıkıntıdan dolayı yapamadım.
yapamadık.
Çünkü çok yoğun çalışmamız gerekiyordu.
Evet.
Sürekli sahadaydık. Talepler çoktu ve yetişemiyorduk. Bugünkü öğle yemeğim biraz hafif olsun istedim. Domates, salatalık, peynir, zeytin, yumurta ve peksimet var. Şöyle göstereyim size. Ara öğünüm içinde bir tane muz, bir tane elmam var. Bugünkü akşam menüm fırın köfte, domates, biber, bir bardak ayran ve peksimet.
Bu hafta yapalım ama.
Bu hafta yapacağız. Bu hafta biraz daha böyle sakiniz.
Tamam. Asılalım böyle, son kiloları verelim artık.
İnşallah.
Finali güzel yapalım. Hadi bakalım.
İnşallah.
Bir ölçümle başlayalım lütfen.
Başlayalım.
Kolları alalım lütfen. Tuşlara basalım. Evet Timur Bey, bugün 97.0'ı gördük. 600 gram vermişsiniz. O kadar kötü geçti demenize rağmen 600 gram yağdan vermişsiniz.
Evet. Hı hı.
Aslında hiç de kötü değil ama tabii ki de daha iyi olabilir mi? Tabii ki de olabilir.
Olabilir.
Biz ilk başladığımızda 116.3 kiloyduk. Şimdi 97.0 kiloyuz. Yani 19.7 kilo mu vermiş oluyoruz? 19.7 kilo vermiş oluyoruz. Ya çok Çok güzel aslında. Artık böyle bir finale doğru gidelim. Diyorum ki son 4-5 kilo yağ kaybını verelim, korumaya alalım sizi de.
Hı hı. Tamam.
Şu anda güncel yağ kütlemiz 32. Bunu şöyle bir 25'lere getirelim.
Hı hı.
Sonra biraz mola verelim. Sonrasında korumaya alalım. Belki bir 6 ay sonra tekrardan bir 5-6 kilo vermek için devam ederiz. Çünkü uzun zamandır bu sürecin içerisindesiniz. Vücut yorulmuş olabilir, metabolizma tepki göstermiyor olabilir. Ama metabolizmanız asla durgun değil yani.
Hı hı.
Her geldiğinizde bir sonuç alıyoruz. Gayet güzel. Suya çok dikkat ediyoruz. Ara öğünü asla atlamıyoruz. Salata tüketimine çok dikkat ediyoruz. Ve gece ara öğününü sizden kaldırdım. 7'den sonra sadece su ve yeşil çayla devam ediyoruz.
Tamam.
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 Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok dikkat edin kendinize. Güzel, sağlıklı bir haftanız olsun. Haftaya 2 kilo hedefimiz.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Tamam. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Başarılar.
Çok sağ olun.